Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure Dev Parkur ikinci bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar evet, ikinci bölüm oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Akif Meyve Dükkanı, hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şu tabelanın üzerinden gitmeyi tercih etmiyorum. Siz de şu taktiği kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Minecraft videomu izleyin, o çok güzeldi. Arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bakın video süresi bir dakika on saniye, burada kırk bir saniye. O arkadaşlar ya. Neyse sizlerle bugün Triptos, Triptos yapalım bari. Ama doğru yapamayız ki. Neyse İmbi abi gelmiştir inşallah. Arkadaşlar İmbi abinin gelmesi çok zor. Neyse ben Titan Bulut'u aldım. Şahin. Heh. Ben bulduğum altını aldım. Ve tekrar parkuru yapmaya başladım. Arkadaşlar tabii ki bu saç bozuk bende. Bir sıfırladı farkındaysanız. Arkadaşlar kırmızı ayıyı almam çok güzel oldu. Mami'nin kanalı herhalde kırmızı ayıyı kurtarıyordu. Kırmızı ayı kurtarıyor demişim. Kırmızı ayı kullanıyordu. Hayır arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada bir mod, bir mod, bir mod hep çölündeki şu A T V'ye binen ayı gizli çıkartmasını nerede olduğunu söyleyin bana. Ben de şeyi dispanserin altındadır diye düşünüyorum. A T V spawner şeyinin altında diye düşünüyorum ama değil. Keşke şu parkurdaki evlerin girilse ya. Arkadaşlar Super Bear Adventure iki çıkmış demiş olabilir size Çağrı ama T H E Ç kanalı. Yalan mı? Yani öyle bir şey yok aslında, çıkmamış. Yükseldi ben dedi. Tamam arkadaşlar. Zıplarsam ölürüm biliyorum. Arkadaşlar poşet sesi nereden geliyor olabilir? Ben daha demin tarhana köftesi yedim de onun poşeti. Evet arkadaşlar, Dev Parkur ikinci bölüm. Bir önceki videomu izlemeyenler varsa onu da izlesin. Hayır, hayır, hayır. Tamam, iyidir. En aşağı düşmekten iyidir. Orada oyun bozulmasaydı ben kesinlikle bu dev parkuru bitirebilirdim arkadaşlar. Videomuz on dakika oldu en fazla. Hayır. Yes.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.